Allah belanızı versin. Ulan buradan bir çıkayım. Anam avradım olsun, ikinizi de vuracağım. Ondan sonra göreceksiniz Sabri abiniz nasıl bir delikanlı diye.
Hayda, ben ne yaptım abi? Benim suçum ne ya?
Ya arkadaş.
Buraya çok rampa oldu sonra. Oraya nasıl? Taş atak mı oraya? Taş doldurak. Dur. Dur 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 öyle değil de taş atak. Oraya taş atak, başka olmaz. Ömer şöyle oğlum bak orayı.
Ey maşallah, bu canavara tarla mı dayanır ki?
Yalnız tarla mı damat, koy arkasına vagonu köyden köye adam taşı.